Bizim parti şey yapmadı. Yani inşallah ileride zaten şey değil yani ümidi kesmemek lazım ama ben bu liberal fikirlerin gelişmemesinde de bütün bu şey olmasına rağmen bilgi çağı.
Bakalım.
Şimdi biz müthiş bir bilgi çağındayız. Bu internette işte sorduk. Bilmem Hong Kong'un valisi kim?
Tabii.
Bilmem ne öğren. Her şeyi öğrenebilirler. Ama karşımızdaki güç o kadar organize ki yani milliyetçi dediğim ırkçı güç, dinciler, solda, kamucular, solda şeydir.
Tabii. Dinciler, kamucular, devletçiler. Tabii.
Tamamen beyin yıkamadır.
Onlar da.
Sen mesela sık sık söylüyorsun. Madem işte Batı dış güçler çok kötü, niye millet oraya göç ediyor da Rusya'ya <laughs> gitmiyor?
Tabii. <laughs> Allah kulu gibi.
Bir şey söyleyemiyorlar abi. Bok gibi kalıyorlar böyle. Oğlum çok seviyorsun, çok methediyorsun. İt oğlu it, gitsene oraya.
Aynen.
Niye sevmediğin yere gidiyorsun? Bok mu var orada? Yo, o zaman hiçbir sesini çıkarmıyor abi. Ik bık ık bık kıvranıyor.
Öyle. Topu taca atıyorlar.
Yahu ben böyle bir salaklık insanoğlunda görmedim ya. Ulan artık bir değil, 10 değil, 100 tane bir şey var ki insanlar hürken, serbestken, belli bir düzen içinde, hukuk düzeni içinde hem mutlu oluyorlar, hem verimli oluyorlar, hem sağlıklı, hem zengin, yaratıcı, rahat bir hayat yaşıyorlar.
Yaratıcı.
Sen buna görüyorsun ulan bir değil, 10 değil, 50 değil, gene aptal aptal şeyler söylüyorsun.